İyi akşamlar arkadaşlar. Bir arkadaşın gönderdiği onuncu sınıf fizik elektrik devreleri sorusu var karşımızda. Sorumuz Esen Yayınları onuncu sınıf fizik konu özetli soru bankası sayfa otuz üç soru altı. Sorumuz bir elektrik devresi var, görüyorsunuz. Şekildeki devrede ampermetre voltmetre idealdir. Üreticinin elektromotor kuvveti E, iç direnci sıfırdır. Dirençler özdeş olduğuna göre X anahtarı kapatılırsa ampermetrenin ve voltmetrenin gösterdiği değerler nasıl değişir? Şimdi bu tip sorularda devrenin düz halini çizelim arkadaşlar. Devrenin düz halini çizmek için ne yapıyoruz? Devremizi isimlendiriyoruz. Hemen şu pilin artı kutbuna ben A dedim. Bu şekilde. E, potansiyeli büyükten küçüğe doğru ne yapıyoruz? İsimlendiriyoruz arkadaşlar. Alfabetik sırayla yaparsak ne olacak? Bu sayede e, potansiyeli de büyükten küçüğe sıralamış olacağız. Şu noktaya B diyorum. Hemen direnci geçtikten sonra potansiyel değiştiği için. Şu noktaya da B diyorum. Yine aynı şekilde bakın şu kısımda dirençler yok. Bunların hepsi ne olacak? B noktaları olacak. B ile özdeş olacak buralar. Gördüğünüz gibi burası da B. Daha sonra direnci geçtikten sonra şuraya farklı bir isim veriyorum. Buraya C diyorum. C, C, gördünüz C ve C. Tabi burada şey olmadığı için, direnç olmadığı için bura, e, üreticinin bu kısmı olarak C'ye karşılık gelecek. Şimdi isimlendirdiğimiz potansiyel noktalarını şuraya büyükten küçüğe yazıyorum. A, B, C şeklinde. A ile B arasında gördüğünüz gibi şurada ne var? Şuradaki R direncimiz var. R. Daha sonra B ile C arasında şu üstteki R direncim var. Ondan sonra şuradaki R direncini yazalım. Bir de şu alttaki anahtarlı olan R direncini yazayım. Anahtarıyla da beraber yazayım. Bir de ne var? Şuradaki voltmetremiz var. Voltmetreyi de şu şekilde tepeden gösterirsem herhalde yeterli olacaktır. Bu şekilde. Ampermetre de nereye geliyor? Buradaki çıkışa diyebiliriz. Şu iki nokta arasında. Şimdi burada biz anahtarı kapattığımızda anahtarı kapattığımızda şu, şu devrenin arkadaşlar eşdeğer direnci nedir? Şuradaki R direnci artı şu kısmın eş direncidir. Değil mi? Toplam devrenin toplam direnci. Dolayısıyla ben anahtarı kapattığımda, kapatmadan önce buranın eşdeğer direnci nedir? R bölü ikidir. Anahtarı kapattığımda ise buraya bir direnç daha eklenecek. Dolayısıyla ne olacak? R bölü üç olacak. Gördüğünüz gibi başlangıçta benim direncim R artı R bölü iki idi. Sonra ise R artı R bölü üç olacak. Yani başlangıçtaki şeye bakarsam burası bir buçuk R olur.
Görüyorsunuz. Burası da bir nokta otuz üç R gibi bir değer alır arkadaşlar. Görüyorsunuz. Dolayısıyla benim eşdeğer direncim ne yapıyor? Düşüyor. Eşdeğer direncim düşüyorsa o zaman ne olacak arkadaşlar? Devreden geçen ana kol akımı Ohm kanundan I eşittir. Nedir? V bölü R olur. Dolayısıyla e, potansiyel sabit, yani V yerine E M K yazarız. Eşdeğer direncimiz, buradaki eşdeğer direnci azalacağı için o zaman benim akımım ne olacaktır? Artacaktır. O zaman I artarsa bu durumda ampermetrenin gösterdiği değer ne yapacaktır? Artacaktır. Yani şurası artar. Gelelim voltmetreye. Voltmetrede ise biraz şey düşünebilirsiniz. Şimdi diyeceksiniz burada e, devrenin akımı artıyor ama şu kısmın potan-, eşdeğer direnci azalıyor. Biliyorsunuz devrede harcanan, yani buradaki V voltmetresi bu iki nokta arasındaki potansiyel farkı gösterecek. Başlangıçta R bölü iki direncim varken ikinci durumda R bölü üç direncim olacak. Potansiyel neydi? Akım çarpı direnç. Buna eşittir. Evet, devrenin akımı artıyor ama direnç azalıyor. Peki bu azalmayla artış nasıl birbirini dengeleyecek şeklinde kafa yormak yerine şöyle yapabilirsiniz arkadaşlar. A B arası potansiyel farkımız nedir? Devrenin E M K'sına eşittir. Çünkü devrenin başıyla son arası. Devreden geçen akım artarsa, artıyor biliyoruz. Buradaki direncimiz sabit. Dolayısıyla bu dirençle harcanan e, potansiyel ne yapacak? Artacak. Şundan dolayı. E, o zaman kalan potansiyel de şu kısımda harcanacak. Dolayısıyla şu baştaki e, pile seri bağlı olan şuradaki R direncine, yani şurada harcanacak olan potansiyel arttığına göre o zaman şuradaki paralel kısma kalan potansiyel ne olacaktır? Azalacaktır. Bundan dolayı da V, yani şu kısımdaki e, potansiyel farkı veya voltmetrenin gösterdiği değer ne yapar? Azalır. Yani ampermetre artar, voltmetre ise azalır arkadaşlar. Burada bahsettiğim gibi şu kısmın volt potansiyel farkını, e, toplam potansiyel devrenin potansiyeli eşit olduğu için şu kısımda potansiyelin arttığını rahatça tespit ettiğimize göre o zaman kalan kısımda buna kalacağı için, çünkü bu iki kısmın toplamı devrenin, devrenin potansiyel farkına veya E M K'ya eşit olacak. Bu şekilde bir akıl yürütürsek o zaman daha kolay bir şekilde olayı çözmüş oluruz arkadaşlar. Sorularınızı bana Şeker Fizik Instagram adresinden resim, kaynak ve sayfa no'u belirterek gönderebilirsiniz. Kanala abone olup bildirimleri açmayı unutmayınız. Yeni sorulardan haberdar olmak için. Hepinize iyi akşamlar.